Merhabalar. Kayıt yenileme işlemlerini yaptık, derslerimizi seçtik ve derslerimiz e-kampüse yüklendi. bir Mart Pazartesi günü itibariyle de artık canlı derslerimiz başlıyor. Arkadaşlar canlı derslere katılmak zorunda değilsiniz. Canlı dersler gün içerisinde yapılıyor. Sol menüden bakın giriş yaptığımız zaman takvim kısmına tıkladığınızda hangi dersin hangi tarihte ve saatte olduğunu görebiliyorsunuz. O saat mesela yeni iletişim teknolojileri beş Mart saat onda olacağını görüyorum ben Cuma günü. O an çalışıyor olabilirim, müsait olmayabilirim. O günün akşamına o ders yükleniyor. Yüklendikten sonra siz de dersin bölümüne girip bakın ana sayfadan ders kısmına girelim. Örnek bilişim hukuku dersine tıklıyorum. Buraya girip burada bizim canlı ders sekmesi olduğunu göreceksiniz. Canlı ders kayıtları. Canlı ders kayıtlarına tıklıyorsunuz. Bakın geçen yıl iki bin on dokuz iki bin yirmi bahar birinci hafta olan dersi ikinci hafta, üçüncü hafta dersi izleyebilirsiniz. Bu sene de iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı bahar dönemindeyiz. En üstten başlamak üzere her hafta derslerimiz eklenecek ve siz de buradan tıklayıp o dersleri, yüklenmiş olan dersleri izleyebilirsiniz. Tam ders saatinde gelirseniz bakın dersin şu üst kısmında canlı ders linki var. Silik halde şu an. O an aktifleşiyor. Oraya tıklayıp rahat bir şekilde canlı derse katılıp e, izleyebilirsiniz. En güzel tarafı canlı derse de bir gün canlı derse birlikte de bağlanırız. Bağlandığınız zaman sağ alt tarafta mesaj kutusunda öğretmene o an anlık soru sorabiliyorsunuz. Yani canlı dersin en güzel esprisi bu. Yoksa akşam izlediğiniz zaman interaktif olmuyor. Sadece tek yönlü olarak e, bilgi alıyorsunuz ama canlı ders saatinde katılırsanız e, direkt hele önceden şöyle bir ders kitabını inceleyip girerseniz sorularınız olursa karşınızdaki öğretim üyesiyle birebir iletişime geçme şansınız var. Diğer arkadaşların sorularını da birebir o an görüp siz de kafanıza takılan bir şey olursa sorma şansınız var. E, sistem çok güzel. E, onun dışında canlı dersle ilgili şöyle son bir bilgi vereyim. Arkadaşlar genelde sekiz ünite oluyor. dört hafta vize, dört ünite vize, dört ünite finalde soruluyor. İlk dört hafta her hafta kırk elli dakikalık bir ders yapılıyor. dört haftanın sonunda dört ünite bitmiş oluyor. beşinci ve altıncı hafta genelde öğretmenler ilk dört ünite ile ilgili soru çözümleri yapıyorlar. Bu çok işe yarıyor. Ben geçen dönem takip ettim ve çok başarılı oldum. Hani sadece sınavdan başarılı olmanın ötesinde bilgi birikimi konusunda bana çok faydası oldu. Özellikle bu benim ikinci üniversitem olduğu için hani sadece amacım sınavlardan geçmek değil, yeni bilgiler edinmek, yeni bir vizyon sahibi olmak. Bu açıdan canlı dersleri şiddetle tavsiye ederim. Hani anlık izlemeseniz bile o günün akşamında ya da o hafta içerisinde müsait olduğunuz bir zamanda izlemenizi tavsiye ederim. Takipte kalın, sağlıcakla kalın. Paylaşımlarımız her zaman olduğu gibi güncel bir şekilde devam ediyor.